Ay. Dur Kamuran yavaş. Oh.
Kaan.
Ne yapıyor görüyor musun?
Vallahi göremiyorum.
Daha yakına, daha yakına. Çık çık. Günaydınlar. <laughs>
Size de günaydın.
Nasılsın Cemal?
İyi Kamuran. Da siz hayırdır böyle burada?
Ha, ay biz jogging yapıp dururuz. E, sen ne yapıp durun?
Dur tahmin edeyim. Ee, Gül yine geç kalkacak. O yüzden kahvaltıyı Cemal hazırlıyor.
Lan Cemal, sen evlenince kılıbık mı oluverdin?
Tövbe yarabbim ya Resulallah. He Kamuran, kılıbık oluverdim. Nasıl? Mutlu etti mi bu seni?
Ha, yo, mutlu etmedi de. Yani gençken böyle delikanlı adamdın yani. Hiç yakıştıramadım vallahi seni.
Değil mi, değil mi? Ya öyleydik işte. Ama ne yaparsın? İnsan karısını çok sevince onun için her şeyi yapabiliyor.
Hı.
Ee, sonuçta hayat müşterek.
E, tabii yani sonuçta e, ben de e, sen ne istersen onu yapıyorum değil mi Kamuran?
Ha.
Siz hayırdır böyle beraber? Barıştınız mı? Hayırlı olsun ya.
Aa, sağ ol. E, valla Gül e, bizi ayırmak için elinden geleni yaptı ama başaramadı. Sonuçta Gül mutluluğumuzu neden bozmak istedi? Bunu o kendisi sana açıklar ama e, biz birbirimizi ne kadar çok sevdiğimizi anladık ve artık hiçbir zorluk bizi ayıramaz değil mi Kamuran?
Evet.
Çok uzun oldu lan. Bir şey anlamadım ha. Ama herhal öyledir ha.
İyi, iyi. Ne güzel. Bak barışmışsınız da berabersiniz yeniden. Hatta birlikte jogging yapıyorsunuz. Ben sizi tutmayayım, siz jogging'e devam edin böyle. Çünkü benim ocakta yemeğim var.
Ah, ah tabii tabii. Ee, ama istersen fazla acele etme çünkü Gül daha uyanmaz. <laughs> Sen tabii şey yap hadi. <laughs>
Cinsler.
Günaydın.
Günaydın.
Hadi. Doğa bile uyandı, sen hala uyuyorsun Gül.
Mis gibi kokuyor.
Ya bahar geldi. Hadi.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Hadi kalk hadi hadi. Allah'ım ya. Tamam hadi. Bir, iki, üç. Hadi.
Şişt kızım.
Geç geç aşağı.
Aa. Bunları sen tek başına mı hazırladın?
Evet.
Hmm. Aşkım benim. Hmm, yetenekli kocacığım benim.
Aa, sadece o kadar da değil. Sana odun ateşinde menemen bile yaptım. Ne oldu? Hoşuna gitmedi mi?
Hoşuma gitmez olur mu hayatım? Ya sen erkenden kalkmışsın, benim için bu kadar şey hazırlamışsın.
Gerçi e, istersen diye senin için gidip müsli bile aldım. İstersen ondan yiyebilirsin.
Yok hayır. Ben hemen yiyeceğim ben.
Hop hop bir dakika, bir dakika şöyle alayım seni lütfen. Hiçbir şeye dokunmuyorsun. Sen böyle oturuyorsun. Servisi de ben yapıyorum.
Vay. Tamam. <laughs> Kızım. Gel bakayım buraya. Annem. Bak baba bize kahvaltı hazırlamış. Bak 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 bak.
Baba mı?
Hı hı.
Çek patileri. Ha.
Gel kızım.
Kuş seslerini duyuyor musun?
He.
Ne kadar güzeller değil mi?
E kuş işte ötüyor, ötmese kötü.
E ama ne kadar güzel ötüyor değil mi Kamuran? Bak. Oh, orman havası da mis gibi. Rüyada gibiyim biliyor musun?
Ee, Kamuran, Kamuran, e, ne yapıyorsun?
Hiç.
Ee, <clears throat> ee, bak, eğer bir şeyler e, düşünüyorsan yani bana söyleyebilirsin. Ben senin sözünüm, benden saklama yani.
Ya şey diyordum. Ee, hani biz aslında birbirimizi sevmiyoruz ya.
Hı.
Ama hani etrafa seviyormuş gibi imaj yapıyoruz ya.
Hı.
Ha.
Hı.
Acaba diyor.
Hı.
Gerçekten birbirimizi sevsek ne yapardık acaba?
Ee, ne yapardık mesela?
Ne mi lan? Ya öpüşürdük falan mesela hani.
<laughs> Ay ilahi Kamuran, vallahi alemsin kız. <laughs>
Ay mesela dedim lan. Aa,
Tabii tabii mesela ya mesela. <laughs> ee, e hadi bakalım o zaman artık e, gidelim bakalım bu yol bizi nerelere götürecek? Acaba bu yolun üzerinde hangi tanıdıklarla karşılaşacağız?
kimle karşılaşacağız lan? Orman bura. İncin top oynuyorum.
<clears throat> Kamuran, biz hangi yoldan geldik?
Hı. Ne oradan geldik?
Heh, ne orada ne var?
Cemal. Cemal'ı diyorsun sen lan. Anladım ben. <laughs>
Hadi bakalım. Hop.
Haydi.
Mesela diyorsun yani.
Ha mesela.
Mesela. <laughs>
Bir tanem.
Hı.
Zorlama kendini bak bir sürü şey yaptım. İlla menemen yemek zorunda değilsin.
Yok aşkım, ben mutluyum böyle. Hem sen bana bir masal dünyası kurdun. Ben onun içinde yaşıyorum hala. Benim önüme sadece menemen koymadın ki. Bir avuç sevgi koydun.
Masalı masal yapan içindeki prensestir. O prenses de sensin.
Sarmaş dolaş vermişler ha. Gel biz de dolanalım gel.
Ha? Ne?
Gel.
Ne? Ha?
Dön arkanı dön.
Ne?
Dön esneyeceğiz ya.
Ne?
Ya. <laughs>
Ha?
Dur dur yavaş yavaş. Ah, ah, ah! Allah!
Aa.
Ah!
Ne oldu lan?
Ay ne yapıyorsunuz siz orada ya?
Hiç. Spor yapıp durun.
Ay başka yapacak yer bulamadınız mı?
Yok canım bulamadık. Affedersin ama burası babanın ormanı mı?
Hayır canım, babamın ormanı değil ama Muğla'da bir ton orman var. Burayı mı buldunuz?
Ya Allah Allah ya bu kadar abartılacak bir şey yok yani. Alt tarafı burada açma germe falan yapıyoruz yani.
Ha.
Kaan'cığım, o germenizi biraz daha şöyle ileride, ileride yapsanız da bizi de burada germeseniz.
Bak yapmıyoruz açma gelme. Ha? Tamam. Yapmıyoruz. Oldu mu?
Aa, siz ne yapıp durunuz orada kaypaltı mı? Kaan, kız bak anan sevecek seni ha.
Aa, <laughs> hakikaten ya. Vallahi kurt gibi de acıktık ha. E, insan bir davet eder, aşk olsun ya. Buyur aşkım.
Ay, inan.
Tekrar hoş bulduk.
Ya biraz böyle davetsiz misafir gibi oldu ama.
Aa hiç önemi yok. Ee, Allah ne verdiyse hep beraber yeriz artık.
Oo, menemene de bayılırım vallahi.
Ya kusura bakma Kamrancığım ya. O bana kadar var. Sen başka şeylerden ye.
Ya ben zaten her gün yiyip durun ondan. Ha, ben bundan yiyeceğim. Ha bu filmlerde de var değil mi? Hüsnü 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 bu.
Yok Kamuran. Yusuf o Yusuf.
Ya hayat ne kadar garip değil mi Cemal? Dün kafanı yiyordum, bugün kahvaltını yiyorum. <laughs>
Ee, beğendin mi Kamuran Hüsnü'yü?
Ha güzel güzel.
ee, aşkım
Ha.
biraz sütle e, kaydırıver.
Tamam. Tamam aşkım.
Nasıl bakayım?
Hı. Hmm. Aa.
Ya, dur, dur, dur. Aa, tatlım ya. Ver onu şey ufaklığa atalım. Acıkmıştır şimdi.
Ya. Ah. He oğlu oğlu ben zaten doyuvermiştim de öyle ziyan olmasın diye yiyiverecektim değil mi?
Valla ne kadar güzel doyduk değil mi ya? Elinize sağlık. Ee, daha doğrusu Cemal senin eline sağlık.
Afiyet olsun.
Ya e, böyle spontan ne kadar güzel oldu değil mi çocuklar? Bunu tekrarlayalım ne dersiniz?
Tabii tabii tabii. Her zaman bekleriz. Ama sakın e, şey yapmayın, rahatsızlık vereceğiz falan diye düşünmeyin. O rahatsızlığı düşünme kısmı Gül'le bende.
Aa Cemal, hiç oluyor mu böyle hep biz hep biz? Biz de sizi bekleriz.
Ay Kaan, yirmi üç Nisan şiiri gibi konuştun ha.
Daha şairane bir adamken böyle çocuk şiirleri klasmanına düşmemin başka bir açıklaması var ama o mevzulara hiç girmeyeceğim. Çünkü biz şimdi e, bu bizim konak mevzusuna gireceğiz değil mi hayat?
Ha ha e, tabii tabii ya biz konak alıverdik ya. E siz de oraya bekleyiveririz artık.
Zahmet olmasın Kamuran.
Yok kız ne zahmet olacak. Ay orada benim hizmetçilerim var. Onlar çalışır. Bir rahat rahat oturuveririz.
Oldu. O zaman e, biz birer kahve içer kalkarız değil mi hayatım?
Ya maalesef Kaan'cığım ya. Şimdi biliyorsun biz konakta yaşamadığımız için bizim hizmetçilerimiz yok. Yani bir yokluk içindeyiz. Kahvemiz bitti, affedersin.
Ay yazık.
Ay canım ya bunları erzak falan getirelim bir dahaki sefere.
Ha.
Ee, o zaman size bu e, küçük ve şirin yuvanızda mutluluklar dileriz. Bize müsaade. E, arayı fazla açmayalım, irtibatta olalım tamam mı? Tekrar haberleşiriz. Öpüyoruz, sevgiler, bay bay.
Ee, bay bay.
<laughs> Gel hayatım.
Bye bye. <laughs>
Annen gördün mü nasıl da kıskanıverdiler.
E, kıskanırlar tabii, kıskanırlar. İnsan kaybettiği şeyi görünce böyle kahreder kendini.
<laughs> Ay yaşa.
Ay, ay, hizmetçilerim falan diyor ya.
Ya bırak derse desin. Sen ne takıyorsun? Hem hizmetçi demişken hizmetçiye ihtiyacın yok ki. Senin yanında da ben varım. Sen iste gökyüzünü ayağına sereyim.
Aşkım benim. Ne oldu, neye gülüyorsun?
Ha şey geldi aklıma ya. Kamuran'a yedirmeyeceğim diye bütün menemeni yedin ya. Ona gülüyorum.
Bir dakika yani şimdi Kamuran'ı kıskandığımı mı düşünüyorsun hayatım?
Yok. E, kıskanmak yok. Kıskanmak demeyelim de. E, daha çok sinir olmak.
E, evet. Oluyorum ya. Olunmayacak gibi bak. Kızım o da sinir oluyor.
Tamam ol ol. Sen sinir ol. Ben senin sinirini alırım.
Hı.
Ay.
Ee, nasıl olmuş tadilat?
Vallahi Banucuğum bunlar senin işlerin zaten. Çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Ha hakikaten çok güzel oluvermiş ya.
Ah, ya e, Kaan'cığım banyoyu da yeniledim. Hani biliyorsun ben öyle herkesin kullandığı banyoyu kullanamam.
Ya, tamam tamam. Ee, çok güzel. Sağ ol. Eline sağlık.
Ah, iyi hadi yukarılara da bir bakalım.
Hadi.
Hadi bakak. Ay şöyle bak ya kocaman. Ay. Ay bahçesi de kocaman ya.
Beğendin değil mi?
He vallahi kocaman ya. İçinde at koştur ya.
Evet aslında at koşturur bu bahçede. O zaman bana müsaade hanımlar, ben bir yere kadar gidip geliyorum.
Ay nereye gidiyorsun lan?
Ee, aklıma bir şey geldi. Siz takılın.
Ha?
Tamam gitsin o. Hadi gel biz de içeri geçelim ha.
Ay şuraya oturuverek ya. Gel. Ay çok güzel.
Tam buraya mı diyorsun?
Evet evet. Ha, bir tane de şuraya hayatım.
İyi tamam.
Bir tane de buraya.
Bir saniye.
Çok güzel oldum.
Gölgesinde yapalım. Heh.
Beni de çizsene bir gün.
Gül. Ben seni aklıma çizdim. Sonra da kalbime.
Tamam olsun. Kağıda da çiz.
Ya ben senin adını bile yazamam kağıda.
Niye?
Gün gelir de biri yere falan atar diye.
Ya of <laughs> Cemal. Aa, aa. <laughs> Hüsnü amca geliyor.
Aa.
Nasılsınız çocuklar?
İyi baba. Projeyi çiziyorduk işte. Başkana göstereceğiz ya.
Hoş geldin.
Ha.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Oo Hüsnü amca, baya baya iş adamları gibi olmuşsunuz.
He sağ ol vallahi Dudu da öyle diyor. Biraz makam arabası tuhaf oldu ama ne yapalım neyse. E ne yaptınız?
Baba çiziyoruz işte, gel sana da göstereyim.
Gel Hüsnü amca.
Gel otur otur.
Sağ ol. Oo kağıt üstünde bitirmişsiniz siz bunu ya.
Tabii tabii.
<laughs> Vallahi öyle oldu.
Bak baba, şimdi burada tezgah olacak. Self servis yapacağız.
Kasa nerede kasa?
Kasa da burada. Burada böyle palmiye ağacından böyle şeyler, şemsiyeler, oturma alanı.
Bu sar mı bu? Bu ne? Sar ne oğlum?
Ha, onunla e, teknelere servis yapacağız.
Ha, tekneye servis. İşte bak bu güzel fikir. Ama e, tekneye yapacağınız servisten ekstra para alın. Çünkü Bodrum'daki işletmeler öyle yapıyormuş. Gazeteler bağırıp duruyor.
Yok baba, servisten ücret almayacağız.
Niye?
E, çünkü maksat müşteri memnuniyeti.
Ha.
Hı hı. Ha bak şurada da alan var ya.
Evet.
Oraya böyle çocuk alanı gibi oyuncaklar falan atacağız.
Hı.
Salıncak kaydırak falan.
Evet.
Yani ufak işte kaydırak.
Evet, o da çok iyi fikir. Çok iyi fikir.
Evet.
Neden dersen bak çocuğu kazandın mı müşteriyi kazandın demektir. O çok önemli.
İyi güzel. Seni de beğenmene sevindik değil mi Gül?
Çok güzel, çok güzel. Kalabalık yani.
Ay.
Ay ne yapıyorsun ya? Ya sırf hamur bıraktın.
Ay. Bu ne be böyle karma karışık yapmışlar. Sosis mi yiyorsun, sucuk mu yiyorsun, salça mı yiyorsun, darı mı yiyorsun? Yani ne yiyorsun bilmiyorum yani. Hiç güzel değil vallahi ha. Allah Allah, hindi bir saç olacaktı var ya. Parmaklarını yalardın ha. Böyle peynirli, otlu peynirli böyle börek açıverecektim sana. Hmm, mis gibi.
İyi yerleşince yaparsın yeriz Kamrancığım.
Ay bu ne böyle ya? Hiç güzel değil vallahi. Sası sası bu ya. Yemeyeceğim ben bunu.
Hmm.
Ay.
Ay Kamuran ne yapıyorsun ya?
Ay ne yapayım ya? Gazlı içecek bu. Doktorlar bile içmeyin deyip duru. Ay şimdi öyle bir ayran olacaktı. Ay mis gibi.
Anladık. Organiksiniz.
Hmm. Ya Kaan nerede ya? Böyle bekle bekle sıkılıverdim burada ha.
Gelir merak etme.
Kamuran!
Kaan? O ne lan?
At.
Ha? Neye atayım lan? Kendim mi atayım?
Kamuran yani at yani hani hayvan olarak at.
Ha.
Gelsene. Bize aldım bunu.
İyi.
Ee, şey merdiveni kullan ama tamam mı?
Oradan. Ha geliyorum geliyorum bekle.
Ay Kaan ya şuna şöyle şeyler söyleme ablacığım ya. Yani vallahi korkuyorum ha.
Ne yapayım Banu?
Ah.
Ne? At mı aldın?
Evet, sen dedin ya hani atla koşturur bu bahçede falan diye, oradan çağrışım yaptı.
Ha, e benim atım vardı. Araba alacaktım ben hani.
Onu da alırız Kamuran da yani e, bu bahçede bir tane de atımız olmasın mı?
Ee, ay ben bir deneyeyim ya. Dur bakayım.
Ha tamam, e, şey dikkat et. Heh. Heh.
Aa, çok güzel lan. Yeni model araba gibi ha.
Evet evet aynı araba gibi. Şey gezdireyim seni.
He olur.
Gel bakalım. Gel, gel, yürü, yürü. Yavaş, yavaş, yavaş. Dur.
Ay.
Aa, yavaş, yavaş. Tamam, şey.
Kaan koş!
Ee, çıkmayacak abi.
Kamuran gitti, Kamuran gitti. Ay Kaan kız gitti, kız gitti.
Evet. Bak. Şimdi bu şekilde böyle tabelayı bu şekilde görünce ikna oldum ben de. Evet. Maşallah ya. Kızım maşallah sen çok çok iş var sende çok. Aferin.
Teşekkürler ya. E, bu sonuçta hepimizin projesi.
Çok da alçak gönüllüdür benim gelinim ha.
Öyledir sağ olsun.
Zaten alçak gönüllü olmasa şehirden gelip köylü çocuğu niye evlensin? Niye evlensin onunla değil mi? Lan hemen asma suratını. Bir şaka yaptım hemen asma. Çocuklar şuna bakın. Bu işten biraz para yaptığımız vakit. Sizin evin sağına soluna birer güzel oda çıkma, oda yapıverelim de. Artık sığmayacaksınız ya yakında buraya ondan.
Ya yo, biz sığıyoruz gayet, çok mutluyuz böyle.
Kızım şimdi mutlusun mutlusun da yarın öbür gün çoluk çombak eklenince ne olacak? Daracık yerde dönemezsiniz ya.
Ya, ya tamam da biz şimdilik çocuk düşünmüyoruz Hüsnü amca.
O ne demek şimdi ya? Ben ne dede olmayacak mıyım ben?
Ya hayır tabii ki de olacaksınız da şimdilik değil. Pardon, ablam arıyor.
İyi. Cemal. Ne diyor lan bu?
Ya boş ver baba. Ona kalsa evlilik de yoktu onun için ama.
Ha, sen diyorsun ki yani ikilinin anahtarı bende diyorsun.